O eski hülyaların sahile vurduğunu, yakama bir muamma taktığım gün hatırla. Gurbetin mahşerimde bir sıla bulduğunu, dağlar gibi eriyip aktığım günü hatırla. Nereden bileceksin şehrin sokaklarında kaybolan ışıkların gözlerim olduğunu, her seher yüreğimde açan karanfillerin, her akşam ellerimde sararıp solduğunu nereden bileceksin? Kim bilir, belki bir gün kapıma geleceksin. Siyah tüylü martılar yorgun pencerelerde benimle ağlayacak, benimle güleceksin. Göğsümde ızdırabı deniz fenerlerinin, hayatımdan fışkıran hüzne gömüleceksin. Her şairin bir gülle bahtiyar olduğunu, bir sana, bir göklere baktığım gün hatırla. Gönlümün kahrın ile ihtiyar olduğunu, sigaramı sessizce yaktığım gün hatırla. Bilemezsin içimde bir denizdir yaşamak. Sen denizin en uzak noktasında şen şakrak. Ben kırgın dalgalarla avunurum derinde, gemilere yosunlu mendiller bağlayarak. Nereden bileceksin fesleğen köklerinin hercai bulutlardan bıkıp usandığını?
Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Kavakoba mahallesinde sekiz bin iki yüz metrekare ana asfalt boyunda bir tarlamız var. Yerimiz burası. Bakın asfaltın kenarında Gönen şehir merkezine sekiz kilometre mesafede, etrafı bu şekilde basit usul, e, telle çevrilmiş. Yerimiz yarısı bu şekilde yüzde otuz meyilli karşı tarafa kadar gidiyor. Aşağısı da yol, her iki tarafı. Aşağısı da kadastrol yol, resmi kadastrol yol. Bu kısımlar, üst kısımları bakın düzgün. Şu kısmı daha da düzgün. O kısmı yani yaklaşık bir üç dönümü hafif meyilli. Kalan diğer tarafı yüzde otuz bu şekilde. Yine üst kısımları düzgün. Evet. <clears throat> Yaz kış aracınızla gelebilirsiniz. Burada ne olur? Mal sahibi daha önce buraya bir ceviz ekmiş. Tabi ot olmuş. Ee, içerisinde ceviz fidanları var. Kuruyanlar vardır, kurumayanlar vardır. Tabi tarlayı güzel bir sürüp temizlemek lazım. Ottan dolayı tabi çok yağmurlar yağdı. Sahibi de burada olmadığı için gelip ilgilenemedi. Güzel bir sürülürse, burası derlenir, toplanırsa kendini gösterir. Burada ne olur? Meyve bahçesi olur. Sondajla suyu çıkarırsınız. Güzel e, ceviz bahçesi olur, hurma bahçesi, her türlü meyve yapabilirsiniz. Burada bir bağ evi yapabilirsiniz. E, resmi olarak meyve bahçesini kurduktan sonra beş dönüm üzeri olduğu için burada ister yaz kış kalabilirsiniz. Çünkü ana asfalt boyunda ulaşım sorunu yok. Efendim, isterseniz sadece e, yazın gelir burada bir kendinize hobi bahçesi, bir eğlenme yeri oluşturabilirsiniz. Köyde hemen beş yüz altı yüz metre ilerisi de köy. Burada elektrik yok. Elektrik ileride var. Almak sorun olabilir, maliyet olabilir. Güneş paneli yaparsınız. yedi ay, sekiz ay o güneş paneli sizin işiniz, işinizi çok rahat da görür. Bakın bu e, diğer sınır burası. Burada bitiyor sınır. Telle çevrili görüldüğü gibi. Bu kısımlarda hafif meyil var. Yani ev yeri buraya da yapılabilir. Güzel bir manzara, güzel bir doğası var. Bakın tepeler, karşıda köyler. Manzara, doğası güzel. Yani yol kenarı, e, toprağı kalın toprak, kaya falan yok. Yani burada her türlü meyvacılık olur. Ne olur başka? İşte ufak tarzda, ufak basit usul tavuktu, koyundu, ufak tefek bu tarz şeyler de burada besleyebilirsiniz. Ana yolun kenarında, değil mi?
Evet. Yani Gönen de görüyor yani buradan.
Göneni de hemen yolun kenarından görüyor. Tarladan değil de buraya yüksek bir şey yapılırsa belki şuradan görülür. Zaten aracın olduğu yerden, o kısımdan, yani tarlanın üst kısmından az da olsa Gönen'de görülüyor. Tarlanın içine girmiyoruz çünkü çok ot olmuş. E, fidanlar var. Fidanlar görünmüyor ottan. E, bazısı büyümüş, bak şu büyümüş, boyatmış.
Evet.
Yani tabii bakım yapılması lazım, sürülmesi lazım ki kaç tanesi sağlam onu bilmiyoruz. Yani e, sağlam olmayanların yerine yenileri ekilebilir. Efendim, e, su da çıkarılırsa buradan sondaj vurdurulup o zaman on numara bir yer olur. İster alın yatırım amaçlı alın, e, isterseniz alın burayı güzelleştirin, yapın, değil mi? Yani dediğim gibi ev bile yapabiliyorsunuz buradan. Buradan mesela bu yolun kenarından buradan Gönen biraz da olsa görünüyor. Şöyle geçtiğimiz zaman zaten Buradan şöyle durduğumuz zaman yolun karşısına bakın, Gönen karşısı sekiz kilometre şehir merkezine çok uzak değil. Güzel havadar bir yer. Ovada değil. Aşağısı ova. Burası, e, buralarda çeltik yok. Engebeli arazi yapısına, dalgalı bir arazi yapısına sahip. Ormanlık bölgelerin olduğu, havanın daha temiz, daha böyle esen bir hava olduğu bir yer burası. O yönden hani doğa severler, orman olsun, ağaç olsun, yeşillik olsun, böyle bir güzellik isteyenler, havası güzel olsun, işte astımdı, şekerdi, koaydı, o, o tür hastalıkları olanlar böyle yüksek yerleri arıyorlar. Çünkü buralar esintili ve pis havanın olmadığı, temiz havanın daha çok olduğu bir yer, değil mi?
Evet.
Yani ova, Gönen Ovası basık olduğu için, Gönen'i çeltikte olduğu için hava nem oluyor, rütubet oluyor, iyi gelmiyor ama böyle yüksek yerler, havadar yerler gayet güzel oluyor. Evet değerli dostlar, burası bizim tarafımızdan satılacak. Bakalım buranın sahibi kim olacak? Alan kişi inşallah alır, burayı güzelleştirir, sürer, temizler, bakar. Efendim buraya da bir e, kendine göre ufak bir şey de yapabilir. İsterse yapmayabilir de. E, yani çok da güzel olur, değil mi?
Evet, güzel olur yani burası düz alanı da güzel olduğu için yani burada ağaçlar arasında gözükmüyor ama şu anda bayağı bir ağaç var içinde yani.
Yani çok ağaç vardı burada. Şimdi onları yani varmış gibi konuşmuyoruz. Ceviz bahçesi diye konuşmuyoruz. E, çünkü yani çok göremiyoruz, edemiyoruz. Ne kadarı sağlam bilemiyoruz. Ee, yazın burada bu ağaçlar vardı. Çok da vardı. Hep sırayla dikilmişti. Evet, yani alan kişi e, toprak hiçbir zaman kazandırmaz. Alan kişi her zaman kârdadır. Yani dediğim gibi üç dört dönümü hafif meyilli, çok aşırı değil şu kısımlar üç dönüm kadar. beş dönümü kadar kısmı da biraz daha meyilli ama üst kısımları yine kısmen de olsa bu üst kısım, sırt kısmı yine düzgün aşağı doğru. Aşağısı da resmi kadastrol yol. Evet, burası bizim tarafımızdan nasip olursa satılacak. Bakalım buranın sahibi kim olacak? Evet, bugünlük bu kadar değerli dostlar. Bizi izlemeye devam edin.
Nereden bileceksin fesleğen köklerinin hercai bulutlardan bıkıp usandığını? Ansızın kayıveren yıldızların ardında vuslatı bekleyen bir kalbin yandığını nereden bileceksin? Yağmura boyun büken susuz topraklar gibi, kim bilir belki bir gün kapıma geleceksin. Sinesinde bir vefa, bir sırrı saklar gibi, infazına yürüyen ölü tutsaklar gibi, gözlerinin hicranlı yaşını sileceksin.
Tatlı bir rahihanın göklere dolduğunu, ırmaklara karışıp aktığım günü hatırla. Gölgelerin ruhumu görüp kaybolduğunu, mavi bir şimşek gibi çaktığım günü hatırla. Gülümse ve uzaklaş çünkü anlayamazsın. Bu kopan fırtınayı Yusuf'un yüreğinde, koyu bir çaresizlik ayinidir yalnızlık. Züleyha'nın menekşe büyüyen gözlerinde. Nereden bileceksin kayalara tutunan, devlerin birer birer vurulup öldüğünü, rüyaları süsleyen eşsiz mücevherlerin bir dervişi görünce yere döküldüğünü nereden bileceksin? Kim bilir belki bir gün kapıma geleceksin. Kollarında rüzgarlı bir deprem karanlığı, kapı aralığında sessizce gireceksin. Işıldayan bu gönül şahikası önünde el pençe divan durup sen de eğileceksin. Bülbülün lalezardan neden kovulduğunu, bu hayal zindanını yıktığım gün hatırla. Balığın susuz kalıp suda boğulduğunu, acılar evreninden çıktığım gün hatırla.